Lütfuna muhtacım ben ey penahım, affınla nazar kıl. Bari ilahım, bari ilahım, bari ilahım. Baştan ayağa denk dolu günahım, ağlar yalvarırım. Hu deyu deyu, hu deyu deyu, hu deyu deyu. Nereye gidem ben bu dertli baş ile? Dövmek gerek beni katı taş ile, katı taş ile, katı taş ile. Seherde dökülen kanlı yaş ile ağlarım günahım. Yu de yu de yu, yu de yu de yu, yu de yu de yu. Nefse uyup bindim gaflet atına, dönmedim yönümü asla batına, asla batına, asla batına. Bir gün iletirler hakkın katına, ol günahkar kulun. Bu deyu deyu, bu deyu deyu, Bu deyu deyu. Hazan erup soldu baharın rengi, Hakkı sevenlerin bulunmaz dengi, bulunmaz dengi, bulunmaz dengi. Nefs ile eylerim Kerbela cengi, yanıyor ciğerim. Su deyu deyu, su deyu deyu, su deyu deyu. Mecnun oldum cemalini görünce, Mecnun oldum cemalini görünce, kaybettim aklımı yerli yerince, yerli yerince, yerli yerince.
Allah ya
Affet bari huzuruna gelince, affet bari huzuruna varınca, sefil alim imiş bu deyu deyu, bu deyu deyu, bu deyu deyu.
Yanmış hepsi. Allah da Resulullah da yanmış, kavrulmuş, pişmiş hepsi. Muhabbetullah'ta yanmış hepsi. Biz bu fırın şimdi et getirdiler, üstleri hep fırında yanmış. Aynı onun gibi kavrulmuşlar hep. Resulullah'ta bitmiş hepsi. Allah ya Rabbi. Onlar yüzü hürmetine inşallah. Amin. Onların yüzü hürmetine.